Merhaba, bu videomuzda Janome beş yüz yetmiş dört dikiş makinesini inceleyeceğiz. Dikiş makinemiz zikzaklı bir makine. Bu zikzak özelliği sayesinde sürfile dikişlerinizi yapabilirsiniz. E, aynı zamanda e, buradan gördüğünüz gibi dişli düşürme özelliğini de kullanarak nakış yapabilirsiniz. dörtten sıfıra kadar dikiş adım sıklığı ayarı var. Zikzaksa beş milim. beş milim zikzak atıyor. Sarma da yapabilirsiniz bu cihazdan. Bu şekilde ayarlanabiliyor. Buradan da sıkarak, burayı da sıkarak, şu mavi noktayı en üste getirerek zikzak ayarını kilitleyebiliyorsunuz. Daha sonra ayarımızı yine böyle çevirerek ayarlıyoruz. Burası komple alüminyum metal bir malzeme. Gayet güzel, kaliteli. Makine zaten Japon malı olduğu için kalitesi belli oluyor. Buradan kumaş baskı ayarını ayarlıyoruz. Bu kumaş baskı ayarı üç kademeden oluşuyor. Biri en üstteki baskının az olduğu kademe. İkincisi orta baskılı kademe. Gördüğünüz gibi şu çizgiye kadar bastırmanız yeterli bunu ayarlamak için. En son kademede dibe kadar bastırdığımız yüksek baskı ayarı olan kademe. Bu şekilde kumaşımızın yürümesini sağlayabiliriz. Makinenin yağlamalarını buradan yapacağız. Birkaç damla alan kişi buradan damlatırsa yağlarını hiçbir şey olmaz. İçinde plastik parça yok zaten. Komple dişlileri metal. Bu makineyi bozmanız çok zor. Dikişe başlamadan önce masurayı sarmamız gerekiyor. Masurayı burada göründüğü gibi şu bölmeden geçiriyoruz. Ondan sonra sarmaya başlıyoruz. Bu şekilde. Çıktı. Şimdi siz bobini e, daha güzel bir yere geçirirseniz iyi olur. Ben bobini şu anda iyi bir yere geçiremedim. Alın ipimizi.
Bu kadar yeterli. Masurayı sararken de iğneyi sökmenize ya da volanı gevşetmenize gerek yok. Masuramızı sardık. Masuramız burada. Buradan masuramızı takacağız. Masuramızı takmak için ilk önce ipini biraz ufaltalım. Şu kadar olması yeter ipinin. Aşağı yukarı on santim, on beş santim. Bu şekilde koyup masuramızı da bağladıktan sonra bunun sıkılığını, ipi biraz sıkı vermesi lazım. Çok, e, gevşek vermemesi lazım ipi. Ardından buradaki bölmeden içeriye takıyoruz. Şu anda içeri taktık. Buradan çıt sesini duymanıza gerek yok. Buradan çıt sesini duymanıza gerek yok. Bunu takarken kulağını çekip oturttuğunuzda yeterli. Burasını oturtuyoruz. Ardından da metal kapağımızı çekiyoruz. Artık dikişe başlayabiliriz. Şimdi dikişe başlayacağız. Dikişe başlamak için üst ipimizi geçirmemiz gerekiyor. Üst ipi göründüğü gibi burada çentiği vardır. Oradan sokuyoruz. Ardından tansiyona geliyoruz. Tansiyondan yukarı alıyoruz. Aldım yukarı, aldım. Oradan horozdan geçiriyoruz. Horozda bir yarık falan yok. Horozdan direkt sağdan sokup soldan çıkarmamız lazım. Yaptık. Burada çentik var. Bunu çentikten geçireceğiz. Şu baskıyı bir indirelim. Bak. Buradan geçirdik. Bir altından da geçiriyoruz. Geçirdik. En son iğne bağının üstündeki yerden de geçirip soldan sağa doğru ipliğimizi takıyoruz. İpliğimizi takmak için ucunu kesmek bize yardımcı olur.
İpliğimizi takıyoruz. Soldan sağa doğru geçirdik. Alt ipliğimizi de alacağız şimdi. Bir tur çevirdiğimizde alt iplik yukarı gelecektir. Geldi. Buradan çekiyoruz alt ipliğimizi. Alt ipliğimiz burada. Şu kapağı açıp gevşetelim. Alt ipimiz de geldi. İki ipi birden arka tarafa doğru uzatıyoruz. Ve artık dikişe hazırız. İlk olarak bu kumaşı dikeceğiz. Bu kumaşı dikmek için de şu şekilde katlayalım. İki kat yaptık. Daha da kalınlaştıracağız kumaşı videonun ilerleyen yerlerinde. Şuna düz dikişte makine. Hemen sağlamlaştırma dikişimizi yapalım. Şu şekilde ayarlayalım. Gördüğünüz gibi çok sessiz bir makine. Yani kesinlikle gece bile çalışsanız bunun sesine biri uyanmaz. Kesinlikle aynı yerden de gitsek ip koparmıyor. Bu da güzel bir özelliği yani. Yeni makineler kopartıyor artık. Her türlü kalın kumaşı da dikebilirsiniz. Bu kumaşı çok kalınlaştırıp dikeceğiz zaten. Şu anda sürfile özelliğini deneyeceğiz. Sürfile özelliğini kullanmak için beş ayarını alıp burayı kilitleyip mavi kısım üste gelecek şekilde bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben iki buçukta tercih ediyorum. Ardından baskı ayağına kumaşı yarım olacak şekilde koyup gaza basmanız yeterli. Dikişimizi yaptık. Sürfile dikişimiz böyle muntazam, güzel bir dikiş oluyor. Gördüğünüz gibi fevkalade. Dikişlerimize de asla kaymıyor. E, ipi kesmiyor. Altta toplamıyor. Arka tarafında da iyi görülür mü bilmiyorum. Alt ipi beyaz geçirdiğimiz için gayet güzel bir şekilde dikiyor. Bir de zikzak deneyelim. Zikzak özelliğimizi kullanmak için yine burayı beşte tutuyoruz. Burayı mavi noktayı yukarıda tutuyoruz. Zikzak'ı bir geniş atalım. İpimiz takıldı, onu düzelteyim.
Anladım. Ayarladık, tamam. Geniş zikzak yapabiliriz. Bir daha bir ayarlayalım geniş zikzak için. Normalde her dikişten sonra ipi kesmeniz lazım. İpi kesmezseniz böyle çeker kumaşı. Biz daha kalın yapalım. Burayı böyle iki dört kat, dört kat. Şunu da alttan koyalım, beş kat olsun. Şu şekilde hadi yine dört kat diyelim. ikiye de katlayalım. sekiz kat bu kumaş. sekiz kat kumaşı dikeceğiz. Koyalım. Bunu da doğru şekilde geçirmeniz lazım. Ayağın altına bile zor giriyor zaten, kalın olduğu için. İlk düz dikiş atalım. Makinenin sesi bile değişmiyor. Diktik. Gördüğünüz gibi dikişinde bir fark yok. Bir kat kumaşı nasıl dikiyorsa sekiz kat kumaşı da aynı güzellikte dikiyor. Bir de zikzak atalım bu kumaşımıza. Bu kumaş gayet kalın. Belki daha da kalınlaştırırım videonun ilerlerinde kumaşı. Altına girmiyor bile. Şöyle koyalım. Tamam. Aldı altına. İlk zikzağımızı atalım. Zikzağımızı attık. Gördüğünüz gibi gayet muntazam. Hemen yanına da sarmamızı yapacağız. Ama ilk olarak aradaki ipi keselim. Çünkü öyle yapmazsak e, ipi çeker makine. Altına ayarladık. Şu anda kumaş baskı ayarımızı da bir kademe düşürürsek ayarlayalım. Bir kademe düşürürsek bu şekilde kumaş daha rahat gidecektir altında. Kalın kumaşlarda böyle yapmanızı tavsiye ederiz. Başlayalım sarmaya. Şu şekilde ayarlayalım.
Tüh, üst ipimiz bitti. Bu şekilde zikzak atabilirsiniz. Bunu daha da sıklaştıracağım az sonra. Üst ipimizi saralım ama. Tekrar masura sarıyoruz. Bunu üst ipi olarak kullanıyoruz biz. Bunu bu şekilde yukarıya kaldırıp biraz çevirirseniz bu masurayı sarmaya başlar. Şurasını da bir ayarlayalım. Gördüğünüz gibi masurayı otomatik eşit bir şekilde dolduruyor. Bunu kestik. Şimdi tekrardan ipimizi bir daha geçiriyoruz. İpi, ipi hemen geçirelim. Bununla çok vakit harcamayalım şimdi. Zaten bir kere gösterdik. En son iğne bağının üstünden geçirip soldan sağa doğru ipimizi geçiriyoruz. Tabi ucunu keserseniz daha rahat olur ipin. Geçtim. Tamam, dikişe devam edeceğiz. En son sarma yapıyorduk. Sarmamızı yapalım.
Altına koyduk. Sarma için başlıyoruz. Sarmamızı yaptık. İpimizi, hor, e, iğnemizi yukarı çıkartacağız. Horoz yukarıda duracak şekilde. Alttan çıkartalım. İpimizi de kestik. Gördüğünüz gibi sona doğru özellikle sarmamız gayet sık, dolgun, güzel bir sarma oldu. Bu şekilde de yapabiliriz. Bir sorun yok. Zikzağımızı atabiliriz. Bu sarmanın arka kısmı. Zikzağımızı kapatmış olsun. En sonda bu kumaşın yan tarafına sürfile yapacağız. Tekrar altına koyalım. İpimizi ayarlayalım. Ve dikişe başlayacağız şimdi. Burada en önemli nokta, şu çapakları da temizlesek iyiydi. Burada en önemli nokta ee, zikzak, zikzak yapacağız ama kumaş ayağının biraz yanına doğru almamız lazım ki sürfile olsun, zikzaktan bir farkı olsun. Başlayalım. Şuradan ayarlayalım. Sürfilemizi yaptık. Gördüğünüz gibi yine gayet muntazam, güzel bir sürfilemiz oldu. Bu şekilde kumaşlarınızın akmasını da önleyebilirsiniz. Bu videoda Janome beş yüz yetmiş dört dikiş makinesini inceledik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.